Hatay'ın Belen ilçesinde yaşayan Suriyeli Abdülvahed Abbasoma Al-Hasan 2014 yılında Esad rejimi tarafından Sednaya cezaevine atılan ve yıllardır haber alamadığı oğlunun görüntülerini cezaevinin kapılarının açılmasıyla yıllar sonra internette görerek umutlandı.
شو اسمك حضرتك؟ شو اسمك؟ السلام عليكم. رد علي ما
Al-Hasan Şam'a giderek DNA testi yaptırmak ve görüntülerdeki kişinin evladı olup olmadığını öğrenmek istiyor.
بالعربي.
Suriye'de 2011 yılında başlayan iç savaş insanların hayatlarını yerle bir etmişti.
ما عم يحكي ابدا، مين حكينا كذا حدا بيعرف يتعرف عليه، عمه موجود بس.
İç savaştan kaçarak Türkiye'ye sığınan Abdülvahed Abbasoma, Esad rejiminin devrilmesiyle birlikte 2014 yılında Şam'da cezaevine alınan oğlu Üsame Al-Hasan'ın izine yıllar sonra rastladı.
بالعربي.
Sednaya cezaevindeki mahkumların görüntüleri arasında evladını da gören baba Al-Hasan'ın içinde yıllar sonra evladına kavuşabilmenin umudu yeşerdi. Şam'a gidip görüntülerde evladına benzettiği şahısla DNA testi yaptırmak isteyen Al-Hasan, yetkililerden gelecek umutlu haberi bekliyor.
ابنك ايش قد صار له بسدنايا ايمتى أخذوه؟
دخل بال 2014 واليوم 2024، اليوم 10 سنين، 11 سنة صار بلشنا.
11 senedir yaklaşık 2014 yılından beri Sednaya cezaevine alınmış.
بال 2015 أمه راحت زيارة بسجن صيدنايا، سجن صيدنايا كان،
2015'te annesi onu ziyarete, Sednaya cezaevine onu ziyarete gitti.
وأعطوها زيارة 8 دقات بس فقط.
Sadece 8 dakika ziyaret vermişler.
واليوم يعني كنا بأمل أنه إن شاء الله يطلعون يعني عايشين من سجن صيدنايا.
Sednaya cezaevi açıldıktan sonra bazı görüntüleri gördükten sonra inşallah oğlum yaşıyor diye umutlandı Abdülvahid Bey. Abdülvahid Bey aynı zamanda görünen görüntülerde oğluyla birebir eşleşen bir hastanın olduğu ve hafızasını kaybettiğini gördüğü üzere sayın yetkililerden izin istedi. Kendisi ve ailesi yaklaşık 11 senedir burada olduğu için direkt gidip geçici koruma statüsünü yakamıyor. Bu yüzden sayın yetkililerden DNA testi yapılması ve oğlunun kendi öz oğlu olduğunu ispatlaması için DNA testini gidip Şam Hastanesi'nde yaptırması gerekiyor. ايمتى ضربوا بيتك وتوفت ام لوسامي؟
بال 2015 بالشهر السابع بال 2015.
2015'in 7. ayında Abdülvahid Bey'in evini bombaladılar. Annesi bayram namazında, tabi Abdülvahid Bey'in annesi de aynı zamanda vefat etti.
الماما والزوجة.
Eşi ve annesi Abdülvahid Bey.
والله الفيديوهات يعني هذا أخوه هنا وأخوه اللي الثاني وأخواته كلهم يقولون إنه يعني شبه 90% إنه هو إن شاء الله.
Yaklaşık 10 senedir onu görmedikleri için aynı zamanda Abdurrahman kardeşi de Almanya'da yaşıyordu. Abdurrahman Ve diğer kardeşi de ve Lübnan'da Abdülvahid Bey'in aynı zamanda 3 tane kızı olduğu o görüntüleri görür görmez kendisinin olduğunu ve birebir benzediğini söylemeleri üzerine bu yüzden oraya gidip kendisinin öz olup olmadığını, oğlu olup olmadığını ispatlamak istiyor.
والله إذا كان هو بالفيديو بدنا نجي نعالجه، يعني ناخذه نعالجه ونجيبه على تركيا، نسويه بسوريا، نشوف وين بدنا ندور، بدنا ندور جثته، بدنا ندور شيء يعني.
Öncelikle onun videolarda çıkan oğlunun olmasını umut edip aynı zamanda gereken tedavilerini yaptırıp gerekirse diyor yetkililerden oğlumun tedavisi için ne gerekiyorsa onu yapmasını istiyor Abdülvahid Bey. O videoda çıkan oğlu olmasa bile oğlunun yani nereye gittiğini, aynı zamanda herhangi bir cenazesi olup olmadığını araştırmak için de yetkililerden izin istiyor.
تصير يعني الواحد يقدر يعيش بيها، فلازم يعني نروح نعمر شوي شوي بين ما نقدر ناخذ العائلات.
Evi yaşanacak hale getirdikten sonra bir anda gidip orada evsiz kalamam. Ailem biraz büyük. Bu yüzden ailemin orada şu anda yani yaşayabilmesi için yaşanabilir bir evi veya konutu düzenleyip öyle geldikten sonra hani tam anlamıyla gitmek istiyor. Bu yüzden izin istiyor sayın yetkililerden.
بالأخير بدنا نشكر الحكومة التركية والشعب التركي اللي احتضننا 13 سنة اللي احتضن الشعب السوري وساعدوا بتحرير البلد، والحمد لله إن شاء الله على الطريقة الصحيحة هنا، والله ينصر الحق ونصرنا الحمد لله بمساعدة الأخوة الأتراك، ونحن ممنونين منهم يعني جزيل الشكر لهم يعني إن شاء الله.
En sonunda diyor bizim size iletmemiz gereken en önemli şeyler Türkiye hükümetine, Türkiye devletine çok çok teşekkür ederim. Türkiye halkına da çok teşekkür ederiz. Bizi çok iyi ağırladılar ve biz inşallah bundan sonra da kardeş olarak kalacağız. Ve göründüğü gibi hakkın yolunda bir Suriye'nin olmasını temenni edip Türk halkına, Türk devletine çok çok teşekkür ederiz. 2014 yılında, 2015 yılının ikinci ayında, 21.2.2015 yılında annesi Sednaya cezaevinde onu ziyaret ettiğine dair ziyaret izin belgesini de çevirmesini yapmışız. Adım Abdülkadir Ezeloğlu. Uluslararası çevirmen Abdülkadir Ezeloğlu Arapça dili üzerine. Aslında sebebini de söyleyelim. Daha önce Lübnan'dan Türkiye'ye ticaret için Geçtiği zaman Türkiye'de giriş yaptığına dair mührün vurulmasından dolayı Lübnan havalimanından alınıp Beşar Esad'ın askerlerine teslim edilip Sednaya cezaevinde tutuklu bulunmuştur. Tutuklu bulunmasının sebeplerini sordukları zaman da hiç kimse kesinlikle onlara neden tutuklandığını, sadece Türkiye'ye giriş yaptığını söylemeleri ve Suriye-Türkiye ilişkilerinin durumlarının çok kötü olduğu için onu yani bir örgüt olarak belirlediler ve Sednaya cezaevine tutuklu olarak gönderdiler. Şurada Usame'nin kayıt bilgileri var.